Ceketime kapaklı cep yapıyorum. Öncelikle çift taraflı filetosu için patlarımı hazırladım. 1 santim görüneceği için yarım milim yarım milim çizdim her iki tarafa da. Çizdiğim yerlerden dikiyorum. Karşı tarafında aynı şekilde yarım milim çizdim ve dikiyorum. Dikişlerin bitiş noktaları birbirine denk gelmesi gerekiyor. Kestiğimiz zaman biri yukarıda biri aşağıda olmaması lazım. Ve tam orta kısmından kesiyorum. Çeviriyorum. Ütüledim ben. Şimdi üçgen kısmından dikiyorum. Gösterdiğim, işaretlediğim yerlerden dikiyorum dikiş payına. Bitirdim. Cep kapağını hazırlıyorum. Astar parçası kullandım alt kısmı. Dikip çevirdim. 1 santim dikiş payından çizdim. Arkadaki filetonun dikiş payına cep kapağını dikiyorum bu şekilde tuttuğum yerden. Şimdi cep torbasını dikiyorum. Bir 10-15 santim kadar kendi kumaşından kullandım. Geri kalan kısmı astar kullandım. Çünkü cebi açtığımız zaman kendi kumaşı görünsün istedim. Alt kısma da yine dikiş payına astarın alt kısmını dikiyorum. Ve yanları da dikip bitiriyorum. Overlock'unu çekiyorum. Çok kolay, pratik bir cep yapımı. Herkesin yapabileceği dediğim gibi kolaylıkta ve bitmişi bu şekilde.